Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Ee, bazı arkadaşlar zobanın borusunun nereye gittiğini söylüyorlar. Zobanın borusu öbür taraftaki odayı ısıtıyor. Buradan gidiyor. Diğer taraftan çıkıyor. Üstümüzden yarak biraz grip olmuştum. Bugün bayağı iyiyim. Arının içine de pek giremedim. Hakimciğim ve babamgil beraber bayağı bal aldılar. Almaya da devam edeceğiz. Muhtemelen bugün ben de giririm. Bugün on bir Ağustos iki bin yirmi bir sabah saatleri. Saat e, muhtemelen bakayım şuradan bir beş otuz beş gösteriyor işte. Saat beş otuz beş. Babam bugün Göksun'a gidecek. <clears throat> Anam da babam e, gel ana gel. Anam şu anda çay suyunu da ocağa koyuyor. <clears throat> Çay suyumuzu da ocağa koyuyor. Bizim burada şu içi su dolu olan kazana kuşbana derler. Şu ırbık, çaydanlık. Şimdi diyorum bu şuraya ne güzel kömbe atılır. Şey kömbe atılır. Patates atılır. Güzel olur aslında. Ee, bunlar şöyle yapalım, dokunalım bir. Mertek. Bu gaz lambası. Ondan sonra başka size ne göstersem böyle bir. Başka da bir şey yok, her taraf. Aynı şehirdeki ev gibi olmuş. Herkese hayırlı sabahlar dileyerek günümüze başlıyoruz. Çayı koyduk. Yakın olan buyursun gelsin. Biraz sonra bal paketleyeceğiz İnşallah. <clears throat> Ballarımızı da yavaş yavaş isteyen arkadaşlara yollayacağız. Otobüste gidenleri buradan. Ötekileri de Kayseri'den.